Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yeni bir video ile sizlerle videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Gülgenin yakışıklı sevdanın ulusu can yamanın harika yenisi olanı. Sizi için da düzenledim umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanal günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.